Herkese selam. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en sevdiğim minişlerimi göstereceğim. Bir saniye kapıyı kapatıp gelmem lazım.
Anne ben video çekiyorum.
Geldim kolanları. Evet. Şimdi arkadaşlar e, neydi adı? Aynı zamanda hacıyatlar hacıyatlar mı ne ya? Hacı yatmazlarımı da göstermek istiyorum. Bir tanesi salondaydı. Onu alıp geleyim. Beraber gidelim. Neredeyse beraber gitsin geldi. Arkadaşlar şu an ev turu çekemiyorum. <laughs> Çünkü arkadaşlar şu an evim acayip dağınık. Allah kedi. Yani bunu da açık, açıkça söylerim. Tabii ki söyleyeceğim. Ne olacak? Neyse sonra göstereceğim. Hop hop hop. Evet. Selam. Evet. İlk önce Hacı Yatmazlar'dan başlayacağım. En son aldığım bu karanlıkta parlayanlar e, bir tane e, Kung Fu Hello Kitty, yani Kung Fu yapan bir Hello Kitty var. Bakalım parlıyor mu hala? Yani gece olması, gece olunca ben bunu Instagram e, Instagram'dan Shorts olarak çekeceğim arkadaşlar. E, Instagram'ı hala ama hala takip etmediyseniz e, Instagram'a e, H Yağmur alt e, Deniz, hepsi küçük harf bu arada. E, H Yağmur alt Deniz alt doğru yazınca çıkıyor arkadaşlar. Evet, çok garip bir şey. Ben doğmadan yapmışım <laughs> herhalde. Şöyle çok tatlı ama e, bazen annem şey yapıyor. Elbiseliyim bu arada, biraz kötü hissediyorum. Bazen annem bir şeyler paylaşıyor. Bu yüzden <laughs> yani benim paylaştıklarıma bakmayın. Son beş altı videom falan ben paylaştım Reels olarak. Neyse. Şöyle bir Gary var. Gary. Şunun tipine bakın. Tipine bakın. Şunu çok sevdim. Ama garip yani. İlk başta ben bunu gördüğümde Patrick sandım. Ama Patrick değilmiş yani. Rengi Patrick'e benziyor ya. Çok tatlı. Ay senin tipine. Ve en sevdiklerimden biri de bu. Böyle çok tatlı bir sünger. Sünger. <laughs> Sünger Bob arkadaşlar. Çok tatlı. Böyle e, deniz deniz anası havlıyor. Bakın şurada. Evet. Neyse sonra İlk açtığım iki hacı yatmaz. Benim bu açtıklarım, yani bu seriden, birinci seriden, Hello Kitty'nin birinci serisinde en sevdiğim bu. Zaten bir tane var. Bu da rapçi sanırım. Çünkü şurasında bir tane şey var arkadaşlar, radyo. Çok şey. Böyle deniz kızı var arkadaşlar. Sonra ah, bakın bir tane benim şeyim var. Bu videoda göstermiştim. Şöyle ponim var. Biliyorsunuz zaten. Ee, nerede? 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 Durun. Ya benim bir tane daha vardı da nerede? Bulamıyorum son zamanlarda onu. Bir tane yaban mersini var arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, doğum günümde a, e, aldıklarım falan açtığım video var ya. Evet. Onda falan şey yapmıştım. Bununla beraber açmıştım hatırlıyorsanız. Bu da benim e, en sevdiğim oldu. Yani bunların içinden, hepsinin içinden en sevdiğim bu oldu. Çünkü nedense çok tatlı görünüyor. Tatlı. Ve ben bunları birbirine benzetiyorum. Evet, çok benzetiyorum. <laughs> Neyse sonra şöyle bir çilekli var. Bu ilk aldığım. Yani ilk çıkan bana o seriden. Bu da benim istediklerimden biriydi hatırlarsanız. Aynısından iki tane çıkmıştı arkadaşlar. Bir tanesini de Mira'ya verdim. Yaban Mersin'den de bir tanesini şey halama vermiştim. Aynısı çıkmıştı onda. Neyse şimdi en sevdiğim minişlere geçiyoruz. Wow. Evet. Okey. Şimdi miniş olarak ilk önce yeni çıkan minişlerin değil de yani böyle eski tip minişleri göstereceğim. İlk önce şu Zeynep'in bana verdiği, adını bal koyduğum bir minişim var. Çok tatlı, eski tip. Çok sevmiştim bunu. Bu benim ilk minişim arkadaşlar. İlk minişim. Bunun adı da neydi kız bunun adı? Ha, Şeftali, Allah gitti. Şeftaliydi bunun arkadaşlar. Bunun adı da muz. Böyle maymun. Normalde bu yeni aldığımız minişlerin arasında falan değildi. Ha dur, bir de şu vardı. Bir saniye arkadaşlar, bir şeye bakmam lazım. Heh, aldım. Evet. Yani böyle bir şey. Bunun adı da çiçek arkadaşlar. Çok tatlı. Bunu da Mira bana vermişti. Çünkü ben böyle minişleri acayip seviyorum. Böyle hani şeffaf falan oluyor ya. Jeno. Jeno, Jeno. Evet, Jeno var arkamda. Annem ve ben varız. Abim. Allah. Abim. Şurada bakın.
Ben niye kamerayı sürekli sabit tutamıyorum ya? Neyse şöyle. Saç var. Sinir oldum. Sonra bu küçük minişlerden zaten bende iki tane var. Normalde bir ta- birkaç tane daha vardı ama onları son zamanlar bulamıyorum. Şöyle iki tane minişim var. Ama ben bunları çoğunlukla oyuncak kullan oyuncak şeklinde kullanmayı seviyorum. Şöyle. Kendisi tavşanlı. Çok tatlı. Bir tanesi de böyle Uğur böceği. Böceği. Evet, şimdi yeni tip minişlere geliyoruz. Yani yeni satılan minişlere geliyoruz. Artık bir tane daha eski minişlerden kalmış. Şu adı çikolata bunun arkadaşlar. Bundan, bunların adını söylemedim çünkü dediğim gibi ben bunları çoğunlukla oyuncak olarak kullanıyorum. Ama bebek ol- olunca bunlar, bunun adı Bunny. Yani evet, tavşan İngilizce'de. Bunun adı da neydi kız? Bunun adı Galaxy. Bunny ve Galaxy arkadaşlar. Neyse bu da e, yok çikolata değil kız bunun adı. Çikolata çikolata. Yok kakao. Heh. Kakaoydu arkadaşlar bunun adı da. Bunu da bana Mira vermiş. Çoğu minişimi ne çoğu miniş ya? Ya. Ee, işte bu minişleri kafası çok güzel ses çıkıyor kafasından. Bu minişi de ben Mira'dan istemiştim ve vermişti. Çok tatlı. Yalnız e, Sarko'ya götüreceğim için minişlerimi bunun içine eşyalarını ve kendilerini koydum. Neyse, en son aldığım miniş bu. Bunu da doğum günümde Mira bana hediye almamıştı. Agora'ya gittiğimde yani e, en sonki doğum günümde kutladığımda şeydi yani. Nasıl diyeyim? Um, yani orada bana almıştı. Hediye almayı unuttum falan demişti. Neyse. Evet. Aa, eski tip minişlerden bir tane daha vardı arkadaşlar. Bu da. Bunu göstermiş miydim ben ya? Bunun adı neydi? Ha, bunun adı da karameldi arkadaşlar. Karamoş, karamoş, karamoş. Acılı. <laughs> Şaka. Sonra bunu da neydi kız bunun adı? Yeşim. Evet, Yeşim'di bunun adı arkadaşlar. Böyle yıldızı var bunun. Evet, çok tatlıdır kendisi. Evet. Böyle çok tatlı bir minişim var arkadaşlar. Çok güzeller. En sevdiğim minişler ve e, hacıyatmazlarım arkadaşlar. Bunun adı neydi?
Bunun adı tüylüydü sanırım. Neydi bunun adı? Yaprak ya da tüylüydü. Hah, tüylü tüylü pardon. Tüylüymüş arkadaşlar bunun adı da. Şimdi yeni hatırladım. Bu arada arkadaşlar şunun e, şeyi var. Bir tane benim. Burada bir yerde kartı var. Hatta bu yeni çıkan minişlerin böyle yanında kartları da oluyor ya. Normalde onu daha az önce bulmuştum. Ama bula- şimdi bulamadım. Neyse. Bunu geçtik. Tüylüyü de geçtik. Şunu da geçtik. Bunun adı da Allah Yıldız. Çok tatlıdır kendisi. Kendi kendisi. Neyse. Arkadaşlar. Bakın çok tatlı babalar bunlar. Bunlar da maymuş. Şey tipine kurban maymuş. Neyse. Sonra maymuşun çok yakın bir arkadaşı var. Bu kimdi o? <laughs> Ha, bunun adı Dişlek'ti arkadaşlar. Dişlek. Benzedik. Bunun adı Dişlek arkadaşlar. Elma yemeyi çok sever kendisi. Oy tipine kurban. Evet. Çok tatlı. Hmm. Neyse. Son minişim sanırım bu yok. Bir tane daha var. Bunun adı da Deniz arkadaşlar. Çünkü ben balık burcuyum. Hem balıkları da çok severim. Bakın şurada da balık kolyem var. Şöyle balık kolyem var. Hem balık burcuyum hem balıkları falan çok seviyorum. Hem de balık kolyem var. Yani kendim de yani balıkları acayip böyle samimiyim. Bu yüzden buna Deniz koydum. Buna da Hicran arkadaşlar. Çünkü ben kendi öğretmenime bunu çok benzetiyorum. Çok tatlı. Yani benim öğretmenim de çok tatlı. Gerçekten bunu çok seviyorum. Ve mezun olduğum aklıma geliyor. <laughs> Güle güle size. Evet. Küçük bir depresyondan sonra bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzda en sevdiğim minişleri ve e, hacıyatmazlarımı gösterdim. Yani Hello Kitty ve Sünger Bob karışımı hacı yatmazlar. Wow. Neyse. Bunun dışında sonra böyle yiyecek, ıvır zıvır, oyuncak falan onlar var. Neyse. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olun olursunuz. Yoksa e, kalem yerine miniş atarım. Attım bile. <gasps> Evet. Çok tatlılar. Görüşmek üzere. Bye.